Aydan Smith Muhasebe Firması Direktörü Yeminli Mali Müşavir Ersin Asutay, İngiltere vergi sisteminde VAT yani Türkçe tabiriyle KDV ile ilgili önemli bilgiler veriyor bu hafta bizlere. VAT'ye kaydolmak gerekir mi? Ne kadar önemli? İzliyoruz.
Küçük esnaf VAT'ye kaydolmak zorunda kalacak.
Efendim, İngiltere vergi sistemine göre VAT'yi konuşacağız. Yani KDV'yi. Aydan Smith Muhasebe Firması'ndayız. Yanımızda yeminli mali müşavir Ersin Asutay var. Ersin Bey, tabii ki biz zaman zaman VAT ile ilgili bölümler yapıyoruz ama hala buna benzer sorular alıyoruz. Çünkü zaman zaman VAT'nin sınırı, yani VAT'ye kaydolmanın gelir sınırı değişiyor. Bilmiyorum önümüzdeki günlerde bununla ilgili değişiklikler var mı? Ama şu an bizi ilk defa izleyenler için VAT nedir diye başlamak istiyorum.
Merhaba, şimdi çok basit dille VAT'yi anlatayım.
Buyurun.
VAT dünyanın diğer yerlerinde de olduğu gibi uygulanan dolaylı bir vergidir. Türkiye'de KDV olarak geçiyor. İngiltere'de VAT, başka ülkelerde GST diye geçiyor. Ama sonuçta aynı yere çıkıyor. Aldığımız ve sattığımız tüm ürün ve hizmetlere eklenen bir vergi, dolaylı vergi. İngiltere'de bu vergi oranı %20 birçok üründe. Bazı ürünlerde %0, bazı ürünlerde %5 ve hizmetler de dahil tabii buna. Ürün diyoruz ama hizmetler de kapsıyor. Bu dolaylı vergiyi toplama görevini aslında satıcıya veriyor maliye. Dolayısıyla siz bir ürün veya hizmet satıyorsanız satış fiyatınızın üzerine %20 KDV eklemeniz gerekiyor. Bunu müşteriden, son kullanıcıdan toplayıp ve kendinizin de yaptığı masraflardaki KDV'yi düşüp aradaki farkı Maliye Bakanlığı'na, hükümete, vergi dairesine bildirmeniz gerekiyor ve ödemeniz gerekiyor. Tam tersi de olabilir. Tabii iade de alabilirsiniz. Eğer yaptığınız masraflardaki KDV daha çoksa KDV iadesi alabilirsiniz. En basit dille KDV budur. Öncelikle kimlerin kaydolması gerektiği konusunda bahsedeyim. Yıllık cirosu, satışı 90 bin sterlini geçen her şahıs veya kurum kaydolmak zorunda. Gönüllü olarak isterseniz 90 binin altındaysa gönüllü olarak da kaydolabilirsiniz. Tabii burada bir avantaj var mı, dezavantaj var mı? Bunları konuşabiliriz. Bazı kişiler için olabilir kaydolmak gönüllü olarak. Ama bazıları için olmayabilir. Dezavantaj olabilir. Satışınız 90 bini geçtiyse mecburen kaydolmak zorundasınız ve bunun da belli bir süresi var. Uygulamaya göre son 12 ay içerisinde 90 bini geçtiyseniz bir sonraki ayın ilk gününden itibaren KDV'ye kaydolmanız gerekiyor. Veya satışınızın gelecek 30 gün içerisinde 90 bini geçeceğini düşünüyorsanız o anda kaydolmanız gerekiyor VAT'ye. Geç kaydolursa dediğim gibi cezalar gelebilir. KDV'ye kaydolduktan sonra ne yapmam gerekiyor diye bir soru gelebilir. Artık Making Tax Digital dediğimiz dijitalleşmeden dolayı artık kayıtlarınızı dijital tutmanız gerekiyor. Yani bir muhasebeciniz varsa %90 bir yazılım programı kullanıyordur. Sizin de bunu kullanmanız gerekiyor. Niye %90 dedim? Çünkü halen bazı muaf olan kişiler var Making Tax Digital'dan. Onlar bu olayın dışında kaldığı için o yüzden %90 dedim. Yoksa genellikle çoğu kişi artık yazılım programı kullanmak zorunda ve kayıtları dijital tutmak zorunda ve vergi dairesine de dijital olarak beyan etmek zorunda. Vergi dairesi bu uygulamaları getirdi çünkü vergilerin kaybolmamasını istiyor, kayıtların düzgün tutulmasını istiyor ve daha çok gelir elde etmek istiyor. Kaçağı engellemek istiyor daha doğrusu. KDV'ye kaydolduktan sonra da bazı uygulamalar var. Birçok kişi standart VAT scheme dediğimiz uygulamaya tabi. Yani 3 ayda bir KDV'sini beyan eder. Gelirindeki KDV'yi, giderindeki KDV'yi mahsup eder ve aradaki farkı öder ya da alır. Bu şekilde bir uygulama var ve birçok kişi de %20 KDV dilimine tabi. Hizmet veya ürün. Bazı ürünler veya hizmetler var ki %5'e tabi. Örneğin elektrik veya gaz evde kullanılan bunlar %5'e tabi. Bazı ürünler veya hizmetler de %0'a tabi. Mesela çocuk kitapları veya kıyafeti gibi. Aslında vergiye tabi değil, %0. Ama önümüzdeki bütçede bunlar da %20 kapsamına çıkarılacağı söyleniyor. Böyle bir söylenti var. Bu çok kötü olacak. Birçok kişiyi etkileyecek ve aldığımız ürünler daha pahalı olacak aslında. Umarım bu değişiklikler olmaz ve bunu böyle tutarlar. Bir diğer yapılabilecek değişiklik de 90 bin olan limiti 30 bine düşürmeyi planlıyor hükümet. Eğer bunu düşürürse birçok esnaf, küçük esnaf bu VAT'ye kaydolmak zorunda kalacak. Dolayısıyla tüm aldığımız hizmet veya ürünler aslında bize daha pahalıya gelmiş olacak. Çünkü %20 KDV eklemek zorunda kalacaklar fiyatlarına. Bildiğiniz gibi İngiltere'de birçok Türk esnaf var. Marketçiler, restorancılar, kafeciler. Son zamanlarda bize gelen bazı sorular var. Özellikle kebap sektöründe veya işte restoran sektöründe çalışan kişilerden. Biz bu KDV'yi nasıl azaltacağız, nasıl engelleyeceğiz veya nasıl fiyatlarımızı sabit tutacağız diye sorular geliyor. Bu konularda beni özelden aramalarını rica ediyorum ki ben onlara yardımcı olayım. Gereken tavsiyelerde bulunayım ve vergilerini planlayalım beraber. KDV'nin diğer uygulamaları da şöyle. Özellikle restoran veya kafe sektöründe olan kişilere faydalı olabileceğini düşündüğüm Flat Rate Scheme uygulaması. Bu %20 yerine daha düşük dilimden ödenebilecek %6,5'tan başlayıp %16,5'a kadar çıkan vergi dilimleri var. Bu uygulamadan bazı kişiler yararlanabilir. Bu konuda bilgi almak için dilerlerse bizimle iletişime geçsinler.
Evet, VAT zaten her zaman söylediğimiz gibi geniş kapsamlı bir konu. Bu noktada mutlaka profesyonel bir muhasebeciye danışın diye sizi buradan uyarmış olalım. Önümüzdeki günlerde İngiltere vergi sistemi ile alakalı değişmesi öngörülen konuları konuşmaya devam edeceğiz efendim. Çok sağ olun, çok teşekkürler.